Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde konum olarak Didim'in en popüler bölgesi Villalar bölgesindeyiz. Hem merkeze yakın olsun istiyorsunuz hem Efeler Mahallesi olsun diyorsanız kesinlikle bu villa kaçmaz. Çünkü fiyatı çok uygun ve çok ciddi bir pazarlık payı var arkadaşlar. Fiyatımız 12 milyon 750 bin TL'dir. 4+1 çok güzel bir ev, ön cephe, havuzlu, konum olarak güzel bir ev, gerçekten masraf edilmiş bir ev. Ön cepheye bakıyor. Söylediğim gibi 12 milyon 750 bin TL var. Fiyatı 750 bin TL'dir ve bu rakam içerisinde de çok ciddi bir pazarlık payı vardır. Bir tane uygun verecek mal sahibi arkadaşımız. Onun için biz de durmadan hemen sizler için çekimine geldik arkadaşlar. Binamızın dış görünümü bu şekildedir. Spot led ışıkları mevcuttur. Aplikler vardır dışarısında. Montalaması vardır. Deprem yönetmenliğine uygundur. Herhangi bir evrak sorunu yoktur. Çatısı açılacaktır arkadaşlar. Örnek olarak şöyle şu binaları gösterirsen, bakın bazı komşularımız kapatmış panjurla. Bazı komşularımız terası camla kapatmış. Bazısı işte normal açık bırakmış. Oldukça güzeldir arkadaşlar. Şöyle güzel bir havuzumuz var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz, serinlemek için daha doğrusu kullanabileceğiniz bir adet havuzumuz var. Otomatik panjur sistemimiz var. Kamera sistemimiz döşelidir. Onları da söyleyelim sizlere. Bir adet denge depomuz, bir adet de motor kısmımız mevcuttur. Yeşil alan çok fazla kullanılmamış. Onu da söyleyelim sizlere. Çünkü bu bölgelerde arkadaşlar çok fazla yeşil olunca bu sefer ilgilenmesi de biraz sorun oluyor bahçe. Tabii bu tercih meselesi. İstiyorsanız bu seramikleri kaldırıp bahçe yapabilirsiniz. Böyle girişte güzel bir kapımız var. Tam güvenlikli, tırnaklı çelik kapıdır. Girişimiz bu şekildedir. Zaten bu bölgedeki bütün evlerin hepsi böyle. Yani bundan daha iyisi yok arkadaşlar. Kesinlikle bu şekildedir. Salon kısmımız böyle. Burada iki tane doğramamız mevcuttur. Yani bahçeye açılan iki tane sürgülü kapımız vardır. Spot led ışıklarımız vardır. Doğalgaz tesisatımız döşenmiştir. Klima tesisatımıza kadar hepsi döşenmiştir. Şöyle gösterelim. Şuradaki boşlukta klima tesisatımız mevcut. Televizyon kısmımız burada olacaktır. Yani koltuklarımız vesaire karşıya gelecektir arkadaşlar. Yerlerimiz seramiktir. 60'a 120 seramik kullanılmış. Odalarımız ise parke ile döşenmiştir arkadaşlar. Mutfak kısmımız da burada. Yani şuraya güzel bir küçük yemek masası koyup ayrı mutfak konseptinde de ya da buraya ada da yapabilirsiniz. Yemek masası da koyabilirsiniz. Bunlar biraz tercih meselesi. Çünkü salon boyutu gayet güzel ve geniş arkadaşlar. Şöyle mutfağımızda Fırın, mikrodalga yerimiz mevcuttur arkadaşlar. Mutfağımızda bir adet de böyle sürgülü camımız vardır. Mutfak dolaplarımız fazlasıyla var. Biraz masraf edip bu duvarı kaldırabilirsiniz. Onu da söyleyelim size. Çünkü burada elektrik tesisatı döşenmiştir. Sadece buraya bir elektrikçi gelecektir. Bir de duvarcı gelecek. Burada da bir adet sadece tuvaletimiz var. Gelen misafirler buradaki tuvaleti kullansın diye. Çoğu ev burada burayı kiler olarak ya da işte çamaşır odası olarak kullanıyor arkadaşlar. Merdivenlerimiz güzel, genişlikleri güzel. Korkuluklarımız da çok güzel. Şöyle desenli, şeffaf desenli. Bu katımızda 3 tane. Bu katımızda 3 tane yatak odamız var. Bir adet ortak kullanım tuvalet ve banyomuz var. Çamaşır makinemizin yeri de tuvalet ve banyodadır. Onu da söyleyelim. Şurada bir odamız mevcuttur. Yerlerimiz bahsettiğim gibi parkedir. İstiyorsanız değiştirebilirsiniz. Parkenin şekli hoşunuza da gitmeyebilir. Değiştirebilirsiniz ve kapılarımız da oldukça güzel desenli kapı. Prizlerimiz ve apliklerimiz odalardaki antresit rengi kullanılmıştır arkadaşlar. Hepsi aktif olarak çalışıyor. Burası diğer bir yatak odamız. Ebeveyn yatak odamız daha doğrusu. Hepsi aktif halde çalışıyor. Bunlar neymiş? Bunlar sanırım bunlar da ışık. Burada da klima tesisatımızın yeri hepsi hazırdır. Odalarımız oldukça kullanışlı. Bölgeye göre en iyisi bu çıkıyor arkadaşlar. Burada da bir adet bahsettiğimiz balkonumuz var. Ön cepheye bakıyor. Çok fazla bir şey yapmıyorsunuz bu tür balkonlarda. Sadece çamaşır asmak için kullanabileceğiniz balkonlar arkadaşlar. <coughs> Burada da diğer bir çocuk odası ya da misafir odası olarak kullanacağınız bir odadır. Buradan da direkt balkona çıkabiliyorsunuz. Gel bakalım balkonun genişliğini gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi balkonumuz rahat kullanışlı. Ya dediğim gibi kullanışlı olsa bile bu tür evlerde herkes bahçede havuz başında, yani giriş kattaki havuz başında oluyor. Fiyatımız 12 milyon 750 bin TL. Ciddi pazarlık var. Şurada biraz ses gelebilir. Makineden ses gelebilir. Tuvalet ve banyomuz burası arkadaşlar. Burada çamaşır makinamızın kısmı zaten gideri burada. Çamaşır makinamız ve termosporumuz buraya geliyor arkadaşlar. Burada da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir adet duşu mevcuttur. Duşta bir tane de niş yapmış. Yani şampuan vesaire koymanız için. Kapatalım da.
Bir üst katımızda ise yine bir adet tuvalet ve banyomuz var. Artı bir yatak odamız var. Geniş bir yatak odamız var arkadaşlar. Ve bir adet de bahsettiğim tuvalet ve banyo. Oldukça geniş buradaki tuvalet ve banyo. Şöyle zaten Vitra marka kullanmışlar. Terasları daha açılmadı. Onu da söyleyelim. Terasları da siz tapunuzdan önce hemen açılacaktır. Fiyatımız 12 milyon 750 bin TL. 4+1 Efeler Mahallesi'nin merkezi bir konumunda. Ciddi pazarlığımız vardır arkadaşlar. Bir tane satıldığı anda bakın çok fazla pazarlık olmayacak. Onu da söyleyelim. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.